Değerli hocalarım, öğretmenlerim, sevgili öğrenciler, Eyüp Temur Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısıyım. Ben de 21 sene önce Hacı Fatma Erdem Anadolu Lisesi'nde öğretmendim ve idareciydim. Musa Bey akrabamız, Mehmet Bey hısımımız, böyle bir yakınlığımız var. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum bu arada. Şimdi burası cami değil. Burası 800 yıl önce devrin valisi Cacabey burayı Gökbilim Medresesi ve Rasathane olarak yaptırmış. 1600'lü yıllarda Galile dünya dönüyor dediği için kilise tarafından öldürülürken ondan 300 sene önce 1300'lü yıllarda bizim atalarımız burayı rasathane olarak kullanmış ve burada o zamanki zamanda matematik, tıp ve astronomi okutulmuş. Şimdi burada şöyle baktığınız zaman burası Selçuklu yapısı olduğu için taç kapı var. Büyük taç kapı var. Taç kapıyı görüyorsunuz. Taç kapının en üst sağ tarafında dünyanın elip şekilde döndüğünü gösteriyor. Görüyor musun kızım sen? En üstte dünyanın elip şekilde döndüğünü gösteriyor. O mevsimlerin meydana geldiğini gösterir. Sol tarafta da dünyanın ikiye bölündüğünü, ekvator şeklinde ikiye bölündüğünü gösteriyor sol tarafta. O da Kuzey Kutup ve Güney Kutup'u gösteriyor. Burada Ali İmran ve Nahl suresinde ayetler var. Bir de üç tarafında roket var. Bakın sol köşede roket ateşlenmiş şekilde roket var. Sağ tarafta yörüngeye doğru gidiyor. Bir de batı kısmında roket var. Yani 800 yıl önce atalarımız roket tasarımı yapmışlar. Ama biz hala 800 yıl sonra ilk defa uzaya astronot gönderdik. Aradaki büyük bir zaman farkı var. Bu da bizim eksikliğimiz. Şimdi burada bir de şey var. Burası niye böyle kale gibi yapılmış? 150 yıllık Moğol istilası olduğu için dışarıdan kale gibi yapılmış. Dışarıdan pencereler dar, içeride geniş. Böyle bir sistem var. Bunun dışında şu karşıda ise 38 tane rasat aletleri var. Yani burada astronomi okutulurken o zamanki olan rasat aletlerinin imitasyonlarını yaptırdım. Orada sergiliyoruz. Görünüşte böyle ilkel gibi gelir ama 800 yıl önce o aletleri kullanmak da kolay bir şey değil. Cacabey devrin valisi. Kendisi 3 tane Kırşehir'de 17 tane Anadolu'da eser yaptırmış. Kırşehir'de Kızılırmak üzerinde kesik köprü var. Orada bir han var. Bir de bu Cacabey Medresesi var. Biraz sonra göreceğiz, şu karşı tarafta kadeh var. Kadeh sanat tarihinde hükümranlığı gösterir.
Ama sol tarafta kadehler yan yatmış. Şu sol taraf Cacabey'in kabrinin olduğu yer. Cacabey vefat etmiş. Valilik bittiği için, hükümranlık bittiği için orada kadehler yan yatmış şekilde duruyor. Bu şey minare değil arkadaşlar. Minare burası Rasat Kulesi. Daha sonra 1905 yılında burası camiye çevrildiği zaman da üst kısmına, bak görünüyor o demirli kısma ilave yapılmış ve orası minareye çevrilmiş. Orada geceleri orada yıldızların hareketleri incelenmiş. Orası Rasat Kulesi. Cacabey buranın 4 tane vakfiyesi var. Vakfiye şu, buradaki öğrenciler gideri, öğretmen gideri, okul gideri vakfiyeden karşılanıyor. Vakfiye şu, vakfa bağlı tarlalar var, bahçeler var, dükkanlar var. Onun geliriyle burada karşılanıyor. Ama iki tanesi Moğolca, iki tanesi Arapça ve böylece burası böyle 800 yıl önce burada 40-50 tane öğrenci ders görmüş. Bir de içine gireceğiz.
Müdürüm bu vakfiyeler affedersiniz. Şu anda nerede? Hangisi elimizde?
Milli Kütüphane'de var, şu anda bizde yok.
Mo
Vakfiye göre şu İş Bankası'na kadar olan şey araziler bu vakfa ait. Onların gelirleriyle karşılamışlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani bu 1905'ten sonra da burası camiye çevriliyor. İçerisi cami oluyor. Böyle bir şey, yani atalarımız 800 yıl önce astronomiye önem vermişler. Maveraünnehir'de Ulu